Kitapları bir defa o yayın evleri yayınlamayı karar verseler bile tehdit ediliyorlar ve vazgeçiyorlar biliyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii vazgeçiyorlar. Doğru.
Yani orada yayınlamak o kadar kolay değil.
Bu kitaptan öyle şey olmaz.
Yani bunları da göz önüne almamız lazım. Her yerde tehdit ediliyor. Tuttu bir cesaretli adam çıktı, Polonyalı bir göçmen, o da mağdur olmuş. Viyana'da benim kitaplarımı yayınladı. Bir sürü tehdit aldı adam.
Hocam bir kitap vardır biliyorsun gayet iyi. Bu Ermeni, şurada bahsettiğim ismi neydi? Ermeni komitelerinin Amal ve Harekatı İhtilaliyesi.
Amali ihtilaliyesi.
Böyle kitabı Türkiye 80 sene niye yayınlayamadı? Niye yayınlayamadı?
Ya Türkiye bakın ya şimdi Murat biliyorsun bak ben 1967'de niye yayınlayamadı?
Bu kitap Talat Paşa'nın yayınlattığı bir kitaptı. 1917 mi, 16 mı, 17 Türkiye niye yayınlayamadı?
1967'de bak üniversiteye girdim ben. İstanbul Üniversitesi'ne girdim ki en o zaman için düşünürsen tarih bölümü olarak da en kaliteli fakülteydi.
Evet.
Şimdi biz orada Ermeni konusunu hayatımızda görmedik bile.
Hocam tamam da yıllarca kurumun başındaydınız.
Ve hiç kimse bu konuya girmiyordu.
Arşiv oradaydı. Niye böyle bir kitap çıkmadı son 20 senede?
Çünkü arşivde 2,5 milyon belge tasnif edilmişti o tarihe kadar biliyorsunuz.
Peki Murat, yani şimdi sen bir şey diyorsun ama mesela Justin McCarthy için saygı değer değil dedin. Doğru, Justin McCarthy çok önemli bir adam sayılmaz ama mesela Bernard Lewis'in de tezleri var. Ne Bernard Shaw mu?
Bernard Lewis'ti ve mahkum edildi ya Fransız'da.
Bernard Lewis. Ama Bernard Lewis'in konusu bu değildir. Bernard Lewis bir makalesinde mi, konferansında mı bahsetti. Onun işi değil.
Bahsetti, evet.
Onun işi değil bu.
Ama adamı da mahkum ettiler.
Yok, evet ama bu adamın işi değil bu.
Evet.
Yani Bernard Lewis çok büyük bir tarihçidir.
Hayır ama ne kadar iyi teşkilatlandıklarını gösteriyor bu yani.
Fakat
O açıdan bakmak lazım.
Hocam hiç bir milimetre açık bırakmıyorlar. Her yerde tak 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 tak.
Tabii ben gittim şimdi İsviçre'de konuştum.
Fatih şunu söylemeye çalışıyorum ben. Tarih kurumunun Ermeni masasının başındaki zat kalkıp yok canım bunların hepsi palavradır, onlar bizi öldürdü, bilmem kaç yüz bin Türk öldü, sadece 3000 Ermeni öldü diye demeç verirse, ama
Bunu diyen salak da var canım. Yani.
Ama ben
bunu demeç verirse bu ciddiye alınmaz ki bu şey.
de tarih kurumu başkanı olarak yazdığım kitapta kaç kişinin öldüğünü söyledim orada yani.
Peki hocam niye 24 Nisan soykırım günü olarak?
24 Nisan şundan dolayı çok önemli. O tarihte biliyorsunuz 345 kişi tutuklandı. Bunların çoğu Ramgavar, Hınçak ve örgütüne, Taşnak örgütüne mensup insanlar.
Taşnak.
Bunlar Ayas'a, Ankara'ya ve Çankırı cezaevlerine gönderildiler. Listeleri var. Örgüt üyesi oldukları kendi kaynaklarında da kayıtlı bunların. Şimdi o tarih itibariyle militanların tutuklanmış olması adamlar için bir şeydi adeta.
Hocam toplam kaç kişidir?
Efendim 345 kişi.
Toplam 345 kişi. Kaçı döndü geri?
Bunlardan çok az bir kısmı sadece şeye gönderildi, zora gönderildi.
12 galiba. 12 galiba.
Onun dışında Çankırı'da ve Ayas'ta bile tutulmadı.
Öldüler.
Mesela bunların içerisinde
Ne oldular? Öldüler. Öldürüldüler.
Öldüler.
Gomitas mesela serbest bırakıldı, İstanbul'a geldi. 1917'de İngiltere'ye gitti.
Ve çok enteresan.
Oradan Fransa'ya geldi ve orada öldü adam.
Gomidas çok ama hocam nerede öldü?
Mesela orada öldü diye yutturuyorlar.
Bak.
Paris'te öldü.
Ama nasıl öldü?
Nasıl öldü?
Efendim Gomidas Ermeni müziğinin çok önemli bir ismidir. Müzikolog, kompozitör olarak. Tutuklanıyor, evet, hareketin içerisinde. <clears throat> Ziya Gökalp ve özellikle Halide Edip'in İttihat Terakki baskıları sonucu getirilir. Fakat aklını kaybetmiştir.
17'de geldiğin 17'ye kadar İstanbul'daydı biliyorsun.
Paris'te ama tımarhanede ölür.
Ama 15 gün kaldı. O zaman öyle bir şey yoktu biliyorsun. 1917'den sonra başına gelen, yani İstanbul'dayken o sizin söylediğiniz tarzında hastalığı ortaya çıktı. Yani önceden hasta falan değildi. 15 gün kaldı biliyorsunuz. Şeyde, hapishanede. 15 günden sonra geri gönderildi.
Ama ondan sonra kim bilir ne hale geldiyse.
Yok, İstanbul'da yaşıyordu.
Ondan sonra Gomidas'ın ondan sonra yaptığı eser falan yoktur.
Eğer öyle olmasaydı ama 17'ye kadar İstanbul'da kalır mıydı Murat?
Halide Hanım, Ziya Gökalp falan var tabii. Yani 1,5 sene.
O zaman var onlar. Ama onların durumu da tamamen farklı.
Peki bu Ermeni tehcirinin olduğu dönemde hiç hükümette, Osmanlı hükümetinde Ermeni falan var mıydı? Ermeni bakan, Ermeni... Onlar ne?
Tehcir sırasında var mı?
Tehcir sırasında yok bakan.
Yok. Ondan önceki hükümette var.
Ondan önceki hükümet zamanında vardı. Yani savaşa girmeden önce vardı. Ama buna karşılık genelkurmayda, yani ordu içerisinde kritik noktalarda Ermeniler bulunuyordu. Yani hala savaş sırasında vardı.
Hı hı.
Şimdi aslında şunu söyleyeyim. Tabii tehcir insanlar için bir ızdırap anı yaşatmış mıdır? Evet. Böyle bir hadise tabii ki var.
Tabii ki canım.
Böyle bir şeyi aksini iddia etmek söz konusu değil. Ama buna sebep olanlar kimlerdir? Bence o nedenle ben şunu söylüyorum. Özür dileyenler aslında bunlardan özür dilemek yerine bence bir kampanya başlatsalardı da Ermenilerin bu duruma düşmesinde ne vesile olan devletlerin özür dilemesi için kampanya açsalardı daha yerinde olacaktı, olurdu diye düşünüyorum.
Yani Ermenileri Osmanlı'ya karşı ayaklandıranlar.
Karşı ayaklandıranların aslında özür dilemeleri lazımdı. Hatırlar mısınız? Hrant Dink Fransız,
Hocam siz de çok hayal kuruyorsunuz ama böyle bir şey olur mu ya?
ama Hrant Dink biliyorsunuz Paris'te TV5'e verdiği demeçte bunu resmen söyledi.
Söyledim, evet.
Resmen kendi ağzıyla söyledi.
Ama işte Hrant Dink namuslu ve düzgün bir adamdı zaten.
Düzgün bir ifadeyle de şeyle, ama işlerine gelmedi birilerinin.
O yüzden zaten öldürüldü.
Biliyorsunuz Patrik de New York'ta konuşturulmadı. Ermeni Patriği de konuşturulmadı geçen senelerde. Şimdi aslında bütün mesele gerçekten Rus belgelerine baktığınızda, İngiliz belgelerine, Fransız belgelerine baktığınızda resmen bunlar kullanmış Ermenileri.
Tabii tabii.
Tabii efendim, tabii canım
Çok net yani hiç.
Ve yani hiç kimse de sonra yüzüne bakmamış Ermenilerin.
yani.
Resmen kullanılmışlar. Dolayısıyla ben tek özür dilemesi gerekenler varsa onların bu devletler, bu emperyal devletler olduğunu düşünüyorum.
Şimdi efendim özür dileme meselesi başka bir şey. Yani özür dilenir dilenmez
Ha, sonra ne olacak? Tabii de özür dileseniz ne olacak Mahmut Bey?
ama yani 1915'te de çok kötü şeylerin olduğu kesindir yani.
Olduğu kesin.
Olmadı demiyoruz. Hayır. Bakın olmadı demiyoruz.
Ha benim kanaatimce tamam çok kötü şeylerdir ama devlet bir yerde Nefsi
Bu bir soykırım değildi diyoruz. Sadece o kadar.
Peki mesela bunlar tehcir sırasında Osmanlı askerleri tarafından öldürülmüş mü?
müdafaa hakkını kullandı.
Hayır. Bakın onu söyleyeyim, öyle bir şey söz konusu değil. Askerler tarafından öldürülmedi. Hatta bakın misyoner raporlarına baktığınız zaman bir Kütahya'dan gönderilen Ermenilere refakat eden bir Türk subayı bir Ermeni kıza aşık olmuş. Ve sürekli olarak kızı annesinden babasından istiyor, bir türlü vermemiş kızı. Konya'da en sonunda misyonerler kızı alıp hastanede çalışmak suretiyle subaya vermemek üzere subay devam edip gitmek zorunda kalmış. Şimdi eğer asker, subay hele tehcir sırasında kafilelerde istediğini elde edebilirdi eğer öyle zor davranacak olsaydı. Buna benzer bir sürü örnek var.
Peki yine çok merak edilen bir konu. Şimdi, diyelim ki 300 bin, diyelim ki 900 bin, diyelim ki 600 bin, ne kadarsa. 1 milyon Ermeni sürülmüş, bunların birkaç yüz bini de ölmüş, bir kısmı geri gelmiş, bir kısmı gelememiş. En az bir 500 bin Ermeninin Anadolu'da kaybolduğunu, hatta belki 1 milyon Ermeninin Anadolu'dan kimisinin yurt dışına giderek, kimisinin öldürülerek, kimisinin başka yerlere sürülerek ortadan kalktığını ya da yerlerine edildiğini biliyoruz en azından. Bunların malları ne olmuş?
Mallar, emlak-ı metruke dediğimiz mallarla ilgili başlangıçta birinci safhada bunlar maalesef işte bulamıyoruz. Bunların defterleri de yok elimizde.
Bir kısmını ben yayınlıyorum. Var.
Yalnız
Bu da var.
Burada var ama defterleri var ayrıca.
ben Ara Sarafyan'la konuştum. Diyor ki bizde bütün belgeler var diyor.
Hangisi?
Ara Sarafyan.
Var.
Ara Sarafyan'dan mı varmış? Peki Ara Sarafyan niye vazgeçti o zaman bizimle araştırma yapmaktan?
Evet. Bilmiyorum ama bütün belgeler var mı diyor bende.
Ama yok onların ellerinde. Varsa götür ortaya çıkarsınlar. Şimdiye kadar 100 kere çıkarırlardı. Ellerinde olsa.
Yok. Yok mu?
Olsa 100 kere çıkarırlardı. Yani bizim elimizde de yok. Bakın Birinci Dünya Savaşı sonrasında geri dönen Ermenilerin malları geri verilmiştir. Hatta mahkemeler bile var bu konuda. İşte malımın iyi işletilmediği, zarar ettiğim falan diye mahkemeler bile var. Ama ikinci safa aslında Ermeniler Anadolu'dan etmiştir. Bakın birinci safhadaki savaşlar değil. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda aslında Ermeniler tümüyle Anadolu'dan tecrid edilmiş değiller. Anadolu'dalar aslında Ermeniler hala. İşte Murat söylüyor bakın, şehirler arasında nakiller var Suriye'ye gidenlerin dışında.
Hepsi değil. O çok az ama %10 falan onlar.
Efendim? Ama şehir, ama öyle ama Kafkasya'ya gidenleri, ondan sonra Suriye'ye gidenleri düşünürseniz Kafkasya'ya gidenler geri dönmediler.
%10, 15 falan o.
Suriye'ye gidenlerin bir kısmı döndüler, bir kısmı da başka ülkelere göç ettiler mi, Amerika'ya vesaire. Evet. Şimdi geriye dönenler veya Fransızların 218 bin kişiyi nereden buldular da getirdiler söyler misiniz?
Bilemeyiz tam efendim.
Bakın burada belgesi var onun. Amerikan arşivinden Adana bölgesinin Çukurova bölgesinin.
Hocam Allah aşkına ne olur bir de Türk arşivinden göster ya.
Ya ama yok öyle değil mi? Türk arşivinden göstermiyorum.
Amerika ben genel müdürüydün.
Özellikle
Niye bunları yaptırtmadınız peki?
bakın onlar var ama benim gösterdiğim belgeleri yabancı arşivden gösterirsem daha çok Avrupalılar inanıyor da onun için söylüyorum.
Hocam o elçinin raporu, elçilik raporlarının çoğu dedikodu üzerinedir.
Hangisi? Elçilik raporu değil bu.
Çoğu.
Bakın kendi konsolosun, bizzat orada bulunan konsolosların tuttuğu rapordur bunlar.
Elçilik raporu ama yani resmi Türk belge değil ki.
Bakın Mersin konsolosunun raporları var. Mersin konsolosu Adana Pozantı bölgesine hakim olan ve oraları gidip gezen insan. Kendi ağzıyla söylüyor nerelere gittiğini.
Evet.
Şimdi Halep konsolosun kendi sahasındaki Ermenilerin tek tek listelerini tutmuş.
Bunlarla ilgili kayıtlar var. Şimdi nasıl inanmazsınız onlara?
İnanmam demiyorum efendim, inanmam bir şey söylemedim.
Ama Osmanlı belgeleri maalesef elimizde onlarla ilgili geniş bir belge şeyi yok ki, koleksiyonu yok maalesef onlarla ilgili. Olsa
Hocam yapmayın arşivde böyle şey. Bu atıf yapılan